Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. L E C yani Türkçe adıyla Avrupa'nın ikinci haftası bitti. Biz de yine profesyonel oyuncuların hatalarını bulmaya ve bu hatalardan kendimize ders çıkartmaya devam ediyoruz. Bu haftaki olaylardan bir tanesi G iki versus. Team Heretics maçında Caps ile alakalı ve support, iki tane support oyuncusuyla alakalı. Olayı izlemeden önce biraz özetleyeyim ve tabii ki de burada anlatmam gerekiyor baştan. Burada Caps birazdan ölecek ve Braum'un temposuna saygı duymuyor. Tempo nedir? Nasıl saygı duymalıyız? Bunları açıklayacağız. İlk önce bir olayı izleyelim dediğimiz gibi bir izleyelim. Yani burada adım adım gidiyoruz. Şimdi temponun ne olduğunu biraz açıklayacağım. Burada Braum'un base tuşuna bastığını biz görüyoruz ve büyük ihtimalle zaten Nautilus ve Varus koridoru iterken burada aşağıda ittiği sırada Braum'un base attığını biliyorlar çünkü Braum Jhin'in yanında gözükmüyor. Yani Braum şu an büyük ihtimalle zaten burada totem de var. Tristan'ın G ikiye ait. Buradan yürümediğini biliyorlar. Yani Braum büyük ihtimalle yüzde yüz base'den geleceğini biliyor yani Caps. Ve takımı da biliyor. Şimdi temponun ne olduğunu açıklayalım. Tempo bir şeyleri ilk yapabilme avantajıdır ve hareket edebilme, bir yere yürüyebilme, bir savaşa katılabilme. Tempo ile her şeyi yapabilirsiniz. Yani burada Braum tempoda Nautilus'tan bir tık önce çıktı. Okey, bu, bu cepte, bu cepte. Okey. Yani profesyonel maçlarda solo queue'ya göre sesli iletişim kurduğunuz için bu infoları direkt alıyorsunuz zaten. Yani ping'ten bakıyorsunuz haritaya falan değil. Direkt kulağınıza takım arkadaşınız söylüyor zaten. Yani destek oyuncusu. Mikyx ve Hans Sama dedi ki Braum kayıp, Braum kayıp falan dediler yani. Ve bu buradan sonra Caps'in dikkatli oynaması gerekiyor. Yani Braum bir yerde görene kadar. Ve bunu yapıyor ve ondan sonra ölüyor. Şimdi bir. Ne dedik? Karşıdaki adamın temposu varsa bir şeylik yapabilir. Yani burada Nautilus çok arkada değil. Ama senin desteğin yakınına gelene kadar atlayamazsın. Bak bir adım bile olsa atlayamazsın. Ki zaten Braum'u birkaç saniye önce Nautilus'tan base attığını da biliyorlar bu arada. Hatta belki Mikyx demiştir. Ben birkaç saniye belki benden önce Braum erken gelebilir demiştir. Yani buradaki asıl olay şu. Caps yıllardır oynayan veteran bir oyuncu zaten böyle bir hatayı zaten asla yapmaması gerekiyor. Artık bir profesyonel oyuncunun böyle bir hata yapma lüksü yok. Çünkü profesyonel oyuncular sesli iletişim kuruyor. Temponun en temel olarak ve en üst seviye kadar zaten biliyorlar. Yani olay şu, sizin öğrenmeniz gereken şey şu. Karşıdaki adamları görmüyorsanız agresif şekilde rakibin üstüne atlamayın. Ne oynuyorsanız oynayın. Kaçamayan bir hero, kaçabilen bir hero. Önemli değil. Evet, solo queue'da belki biraz daha risk alabilirsiniz ama karşıdaki mesela bu sadece support için değil. Mesela adam üstüne atlayıp keseceksiniz çok bariz ve bayağı hasar vuracaksınız. Takası kazanıp adam base olacaksınız. Okey, bu bayağı pozitif bir şey. Koridoru kazanmanızı sağlıyor.
Ama savaş sisinde, yani şu karanlık siyah yerlerde kimseyi görmüyorsanız şuralarda ve sürekli birisinin o an o tarafa yakın olduğunu düşünüyorsanız ve yakın zamanda adamı başka bir yerde görmediyseniz, yani rakip support olur, jungle olur, hatta top lane bile olabilir. Belki A D carry bile olabilir bazı zamanlar. Kim olursa olsun, sadece support değil. Saygı gösterip atlamayacaksınız. Yani Caps burada bir iki saniye daha bekleyecek. Nautilus gelecek arkasına. Atla, istediğini yap bu arada. Kimse sana bir şey demez yani. İşte burada bu hata çok çok büyük. Yani acemi, acemiliğin acemiliği. <coughs> Pardon. Yani ne dedik? Karşıdaki destek oyuncusunun, yani support'un temposunu biliyor. Adamın base attığını biliyor. Şu an mid'e yürüyebileceğini biliyor. Çünkü adamın şu an yürüyebileceği en iyi yer neresi? Alt koridorda şu an Varus yok, Jhin yok. Peki adam nereye gidebilir? Yani alt koridorda işi yoksa ha, bir destek tabii ki de haritada dolaşıp tabii ki de mid'e yürüyecek. Destekler çoğunlukla ilk başta mid'e yürüyor eğer bot lane'de işi yoksa. Bu çok temel, yıllardır olan bir şey. E adamın temposu var. Atlamaman gerekiyor. Savaş sisinde şu an. E şu an Caps şunu biliyor. Yani Braum geliyor ama nerede? İşte bunu risk edemezsin. Uzakta mı? Yakında mı? Yani, e, görüşün yok. Adamın base'inde görüşün <laughs> alamayacağına göre bu riski alamazsın. Şimdi şöyle bir şey de var. Siz mesela solo queue'da risk alıp atlarsınız. Bazen okey olabilir. Ama böyle şeylerde siz de yaşıyorsunuzdur. Yani mesela atlıyorsunuz, karşı jungle sizi kesiyordu. Karşıdaki support sizi kesiyordu. O yüzden dikkatli olacaksınız bu arada. Yani tempo bir şeyleri ilk yapabilme avantajıysa ve bu o an karşıda birisi de yapabiliyorsa bu bir tehlikedir sizin için. O yüzden dikkatli olacaksınız. Karşı takım, ha, bunun çözümünü net söyleyelim. Karşıdaki adamı görene kadar atlamayacaksınız veya size yardım gelene kadar. Yani neydi burada? Tekrarlıyoruz. Nautilus geldiği zaman ha diyecek ki Caps, okey, Nautilus geldi, o zaman şu an iki ikiyiz, ben atlayabilirim. Çünkü Azir'den şu an zaten daha güçlü. Tristan'ın gördüğünüz gibi hasarla takas hasarda kazanıyor. Farmda döndü. Her şey harika gidiyor şu an G iki için. altı yüz gold öne geçmişler. Koridorlar onlar için okey. Bot lane onlar için okey. Mid lane C S bayağı iyi. Her şey okey gidiyor. Şu an mesela hiçlik piranalarını aslında <laughs> kurtçuk gibi bir şey adı da ben pirana diyorum. Yani Lilia şu an piranaları alıyor. Harika gidiyor onlar için. Ama bu kill'i vermesi evet ona oyunu kaybettirmez. Ama çok büyük bir sıkıntı. <laughs> Şimdi Team Heretics versus S K Gaming maçında Perkz'un yaptığı bir hata var. Biraz gereksiz ölüyor. Tabii nasıl öldüğüne bakalım. Burada Rakan yani Dos Nisqy'ye yardıma geliyor. Okey, ölmüyor zaten burada Perkz. Sadece damage falan vuruyorlar. Burada gelen amaç Gragas'ın lane'ini itip onu base atmasını sağlamak.
Burada Rakan yardım ediyor ona. Buraya kadar her şey okey. Şimdi burada normalde Perkz öldürme ihtimali çok zor ama yani Gragas tam lane itemediği için geri dönüyorlar. Ve öldürme ihtimali harbiden zor. Ama Perkz biraz fazla ileride oynuyor. Neden sebebini bilmiyorum geri çıkabilecekken. Sonuçta adamlar yani Gragas'ın can ve manası çok olmasa da yine de combo atabilecek manası var. Ve Rakan da canı neredeyse full. Ve yani flash'ini almak gibi ihtimalleri de olabilir. Şurada falan bile dursa Gragas ulti vurabilir günün sonunda. Ve <laughs> bu şekilde ölüyor. Şimdi bu evet dümdüz ölüyor gibi gösteriyor olay. Evet, biraz dümdüz ölüyor ama bu hata zaten çok bariz bir hata ve çok kötü bir hata. Perkz gibi seviyesinde bir oyuncunun M S I kazanmış Avrupalı bir oyuncunun aslında yapmaması gereken bir hata. Ama bu hatayı şu yönden inceleyebiliriz. Normalde ben böyle dümdüz ölümleri ve absürt şeyleri incelemem. Oyuncular da zaten kendisinin bunun çok büyük bir hata olduğunu farkındadır. Şimdi Perkz'ün bence burada rahatlığı işte bu adamın canı manası az, bana bir şey yapamazlar. O yüzden ben burada dururum diye rahat. <laughs> Ama senin double atacak manan yok. Yani bu adamın statlarının az olması, yani canının manasının kaynaklarının az olması seni öldüremeyeceği anlamına gelmiyor. Yani ulti atacak ve E atacak manası var şu an bu adamın bu arada. Yani Perkz'ün neden hani böyle acaba kaldığını sorgulamayacağım. Hata olduğunu kendisi de biliyor. Acaba sorulardan bir tanesi Gragas'ın ne yapacağını mı düşünemedi? Ya da düşündü ama ya zaten adam canı manası az, buraya iter giderler diye mi düşündü? Hani bu rahatlık neden? E, yani rakibin kaynakları az olunca dibinde bile olsa yine bir şey yapamaz mı yani? İşte mesela şunu unutmayın. Rakibin canı ve manası azken yine de rahat oynamayın bu arada. Yani adamın azıcık manayla bile ulti atabilecek bir durumu varsa dikkatli olacaksınız. Sizi öldürme ihtimali varsa yanında birisi olsa ya da olmasın, duruma göre değişir. Yani bunu kendi solo queue maçlarınızda, turnuvalara katılıyorsunuz, turnuva maçlarına dikkat edin. Yani bu sahnede asla yapılmayacak bir hata. Zaten Perkz'ün asıl hatası şuradan itibaren başlıyor. Burada yani şu, şu adamın statlarının çok az olmasına güveniyor herhalde, anlamadım. Sonra hala ileride durmaya devam ediyor. Yani Perkz'ün burada durması gereken şurası falan. Burada duracak. Adamlar yürüse de geri çıkar ama yine adamların bir şey yapma ihtimali çok zor. Yani ölemeyecekken ölebileceği pozisyona düştü. Garipti. Yani siz bu hataları yapmayın. Sonraki pozisyonda görüşürüz. Bu örnekte Karmine Corp versus Vitality. Şu an ligde zaten iyi durumda olmayan takımların iki tanesi. Bu hata bu seferki bireyselden ziyade biraz da takımca yapılan hata. Tabii burada bu kararı kim verdiyse, hadi girelim girelim yaptıysa onun hatası. Nedense bu tarz <laughs> hataların ortasına biraz Vitality'nin jungle yani ormancısı Douglas, Douglas istediğiniz gibi diyebilirsiniz. Ben Douglas diyeceğim. Çok fazla kalıyor. Bilmiyorum neden. Adam bu tarz hataları biraz fazla yapıyor. Şimdi inceleyelim. Burada Lilia hiçlik piranalarına başlıyor. Ben pirana diyorum. Şaşırmayın. Asıl adı tabii ki de bu değil. Ve Maokai da bunu kontrol etmek için amacıyla yani geliyor, yani ping atıyor falan. Yani biliyorlar burada adamın olduğunu. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntı var. Tristana şu an burada ve top lane de burada. Yani her türlü Lilia'nın laner'ları daha önce gelebilir. Çünkü Ahri şu an base'den geliyor. Yani Maokai mid lane Ahri. Yani burada bir savaş çıksa Maokai her türlü dezavantajlı durumda. Sonra supportlar falan da yürümeye başlıyor. Ha, A D de yürüyecek. Carzzy herhalde diyorlar gerek yok senin gelmene falan dediler herhalde. Sonra geri dönüyor. Varus botu için. Okey, şu an Xayah geri dönüş için onunla alakalı bir şey yok. Şimdi Hylissang ve Douglas burada Tristan'a girdikten sonra anlık olarak buraya yürüyorlar. Ama Ahri hala ucundan hani bir geldi lane ama wave itmek istiyor galiba. Sonra burada direkt fight başlatıyorlar. Yani direkt atlıyorlar Lilia'ya. Şimdi <laughs> size acı gerçeği söyleyeyim. Bu çok basit bir şey aslında ama işte o an koordine olmak kolay bir şey olmayabiliyor tabii ki de. Ama bu bilgi geçebilirdi yani info. Ahri şu, daha şimdi base'den geldiği için çoktan Maokai Rakan buraya girdi. Yani Ahri şu şekilde girebilir. Bu şekilde giremez. E çok fark ediyor mu? Hayır tabii ki de. Ama Ahri buraya kadar klik attım yine vurmak istediğinden sonra şöyle bir şey yapmaya çalışacak bak. Yani Ahri'ye böyle ya direkt böyle yürüyecek şöyle. Ya da buraya gelip yürüyemez. Yani böyle bir git gel yapar. O yüzden yürüyecekse direkt yürümesi lazım. Yani bu da savaş olacak. Ahri şu an girecek. Ama Ahri wave'e vurmaya gidiyor. Ve bu iki de şey zannediyor herhalde. Okey, Ahri geliyor hadi girelim falan. Ama arkalarından Rell ve şey geliyor. Tristana. Şimdi birinci pozisyon inceleyelim adım adım. Dediğim gibi Ahri şu an Tristana'nın arkasında. Yani ondan daha geç geliyor. Okey. Ee, Sante daha önce gelemez. Çünkü Rumble şu an lane'de biraz daha bir tık baskın olan taraf. Yani nehire ilk gireceği onu çok belli. Atlamadan önce bunu görebilir Maokai'yi. E, dediğim gibi Ahri yürüyecekse neden Rell ve Tristana'nın arkasından yürümek yerine direkt erkenden böyle gelmiyor? Çünkü azıcık daha ileri çık çıkıp nehirden yürümeye çalıştığında Rell ve Tristana var. Yani rahat yürüyemez. Direkt buradan yürümesi lazımdı. Base'den gereken hatta şöyle gelip direkt girebilirdi. Vakit kazanmak amacıyla. Yani şöyle söyleyeyim. Yakınızda adam olması hemen gelebilecekleri anlamına gelmiyor bu arada. O an mevcut pozisyonda belki birkaç adım gecikebilirler veya bir şey olabilir. Veya lane'in yani lane oyuncularınızın gelip gelemeyeceğini net bakmanız gerekiyor. Ve Rakan Maokai size acı gerçeği söyleyeyim. Lilia'yı öldürebilecek şampiyonlar değil <laughs> bu arada. Yani Lilia buradan çok rahat kaçar. Yani hareket, skill tuttukça falan bayağı hareket hızı tekleniyor şampiyonu zaten. Bayağı hayvan gibi hem de. Kazanıyor yani. O yüzden burada Rakan, Maokai veya Douglas eğer giriyorsa veya bu Hylissang'in veya Douglas'ın kim bu girme kolunu veriyorsa laner'la tam hazır olmadan en büyük hata onun bu arada ve devamında şöyle zaten böyle bir olay oluyor. İki tane kill veriyorlar. Yani dediğim gibi tekrar söylüyorum. Unutmayın. Takım arkadaşlarınızın yakınınızda olması hemen direkt gelebilecekleri anlama gelmez. Veya gelecekse burada düzgün iletişim kurulması lazım. Mesela solo queue'da duonuzla oynuyorsunuz. Gelebilirim dediği zaman o an mı gelebilecek yoksa birkaç, bir iki saniye sonra, bu da gerçekten çok fark eden bir şey. Onun dışında lane'de mesela ortada diyelim. Mesela K'Sante'yle yürüyebilecek gibi gözüküyor ama hayır. Burada Rumble her türlü yürür. Çünkü lane hala onun kontrolünde. Çünkü item bitmiş. Nehri ilk önce yürür. Lane'i pushlar. K'Sante karşı şu an daha güçlü. O yüzden takım arkadaşlarınızı map'te yakınızda gördüğünüz zaman gördüğünüz zaman şey demeyin. Aa evet bu adam kesin önce yürür veya aynı anda yürüyebilir. Birkaç adım gecikebilir bu arada. Burada bir iletişimde sıkıntı var. İki, laner'ların direkt hazır olduğunu zannediyorlar. Bu fight başlıyor. İmkansız bu arada yani. Bu böyle bir hata olması yani. Aslında basit bir hata bu. Yani daha iyi koordine olabilirler. İlk başta başlarken dedim e, olayı anlatırken. Evet. Koordine olmak profesyonel maçlarda kolay bir şey değildir. Ama bu oyuncular bir iki saniye bile gecikebileceklerini sesli iletişimde söyleyebilirler. Yani burada olması gereken bir tık daha slow oynamak. Yani burada direkt atlamak yerine. Çünkü Rell ve Tristana geliyor ve Rumble da önce gelecek. Belki burada sağ sol yapıp K'Sante'nin girmesini, Ahri'nin girmesini bekleyebilirler. Belki buradan ikisi, bunların ikisi bu sefer gidecek. Okey. Veya bir tanesini daha verirler. En azından burada adam gibi fight atarlar. Ha kazanırlar kaybederler o ayrı konu ama işte iki kişi girdi öldü sonra arkasından birisi girecek. Yani en azından bu bölük pörçük fight olmaz. Yani burada bir iletişim sıkıntısı var bir. İkincisi makro olarak da biraz sıkıntı var. Yani makrodan kastımız ne? Takımca birlikte oynamak, yani map'te hareket etmek konusunda senkronize olamıyorlar ve şeye dönüyor olay bir tık ezbere. Yani Douglas ve veya Hylissang şey dedi büyük ihtimalle. Evet bizimkiler yaklaştı hemen girelim. Fight. Hop hop hop. Evet yakınızda da abi yürüsün falan diyor. Ya burada bireysel hata aramıyoruz ama ben ikilinin bu ikilinin hatası olduğunu düşünüyorum. Bu kararları verecek. Çünkü genelde zaten map'teki olayları ve fight'ta support ve jungle'lar karar verir. Zaten bu maçta ziyade takımdaki call'ların ben Hylissang'e verdiğini düşünüyorum. Çünkü yıllardır oynayan veteran bir oyuncu. Artı üstüne e, bu çocuk büyük ihtimalle daha biraz daha genç herhalde. Yani genelde takımlardaki call'ları A D carry ve midlane'e verdiği gözüküyor ama early game'de özellikle support ve jungle haritayla daha fazla alakalı olduğu için onlar verir. Daha fazla onlar konuşur. O yüzden buradaki en büyük olaylardan bir tanesi support ve jungle nasıl call verdiği. Ha buradaki fight call'unu eğer Ahri veya K'Sante de söylediyse o da ayrı konu. Yani sadece call'lar veya call'dan kastım Türkçesi söylüyorum. Hani karar verme mekanizması yani şunu yapalım demek, bunu yapalım demek. Şöyle yazıyor yani. Call, call. Yani Bunu kim yapalım dediyse onun suçu. Ha. Ekstra şu da var. Suçtan kastım şu. Bunu yapalım demek zaten yanlış değil ama detayların anlık olarak iyi incelenmesi gerekiyor. Yani Ahri şunu demesi gerekiyor. Arkadaşlar ben bir iki saniye gecikeceğim. Şu an yanlış yerden yürüdüm veya direkt mi yürüyeyim? Buna da karar veremiyorlar. Veya Santa diyecek ki Rumble benden önce girer buraya. Ben takip edeyim, okey followladım ama bir iki saniye geç girerim Rumble'ın arkasından. Çünkü şöyle bir pozisyona kalıyorlar. Ee, karşı burada rakip takımda iki kişi var. Rakip takım iki kişi arkalarında var. Orada sıkışıyorlar bu arada. Ve bunlar damage çıkartamıyorlar. Yani Rell ve Tristana anlık olarak bir iki saniye için yetişemeyecek sürede direkt Lilia'yı tekleyebilecek yani kesebilecek şampiyonlar değil bunlar bu arada. Size tavsiyem takım arkadaşlarınız yakınızdayken direkt gelebileceklerini düşündüğünüz anlardan vazgeçin. Gerçekten bazen yürüyemeyebilirler veya bir iki saniye geç gelebilirler. O an lane'de, lane ortada dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ortada gördüğünüzde birisinin direkt yürüyebileceğini zannetmeyin. Item olan adam her türlü önce yürür. Lane'i anlık olarak ittirebilen daha fazla anlık yürür. Yani burada tam lane push yok ama Rumble'ın Sante'den daha önce girmesi sebebi Sante yürümeye çalışırsa Rumble onun üstüne bayağı damage atar. O yüzden yani yürüyemez adam. O yüzden Rumble burada çok yürüyebiliyor. Sante'den şu an anlık olarak daha güçlü olduğu için, item tamamladığı için. Umarım size bir şey katabildiğim bir şeyler olmuştur. Videoyu beğenip yorum yaparsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Onun dışında koçluk almak istiyorsanız turnuva takımlarına, bireysel, duo'lara, esnek takımlarına, hani nasıl, nerede elo kasıyorsanız veya neyle ilgileniyorsanız her türlü yardım ederim. Ayrıca koçluk dışında LoL ile alakalı bir şey sormak istiyorsanız Discord sunucusu linki aşağıya videonun altında var bu arada. Kanalda da var zaten. Discord'da, Twitter'dan, her yerden, bütün sosyal medya hesaplarından bana LoL sorabilirsiniz. Onun dışında Discord'a katılırsanız orada zaten LoL alakalı bir şeyler paylaşıyorum. Güncel bilgiler, işte şunu yapabilirsiniz falan diye haberiniz olur. Her şey sosyal medya video olarak geliyor ama Discord'da özel paylaştığım veya sosyal medyaya atıp Discord'da da ekstra daha detaylı yazdığım şeyler de oluyor. Haberiniz olsun. Yine klasik kapanışımızı yapalım. Bulunduğunuz zaman dilimine selamlar. Kendinize dikkat edin.